TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ocak 2023'te İtalyan ekibi Parma'dan 6 milyon euro karşılığında Fenerbahçe'ye transfer olan Surinam asıllı Hollandalı oyuncu JAYDEN OOSTERWOLDE ilk sezonunda yaşadığı sakatlıklar nedeniyle verimli olamamıştı. Geçen sezon İsmail Kartal'ın göreve gelmesiyle birlikte 23 yaşındaki oyuncu adeta bambaşka bir kimliğe büründü. Hem sol bekte hem de stoper olarak görev yapan başarılı savunmacı gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Oosterwolde geçen sezon tüm kulvarlarda 43 maça çıkarken iki kez de gol atma başarısı göstermişti. Hollanda milli takımından davet bekleyen Oosterwolde henüz bu daveti almış değil. Hollanda Milli Takım Teknik Direktörü Ronald Koeman yıldız oyuncunun yükselen performansına rağmen farklı oyuncuları tercih etmeye devam ediyor. Endonezya Futbol Federasyonu'nun, Fenerbahçe'nin başarılı sol beki Jayden Oosterwolde'ye milli takım forması giymesi için yeni bir teklif daha yaptığı öğrenildi. 23 yaşındaki oyuncu, 2023 yılında da benzer bir teklifi reddetmişti. Endonezya, milli takıma daha önce iki oyuncu devşirirken, 4 yeni oyuncu için de çalışmalarını sürdürüyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Oosterwolde'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi ise 2027 yılının Haziran ayında sona eriyor. Oosterwolde, hangi ülkeler adına oynama hakkı olduğu konusunda, Hollanda dışında Surinam ve Endonezya'yı seçme imkanım da var. Kendileri benimle iletişime geçti, ancak Hollanda milli takımında oynamak istediğimi söyledim, açıklamasını yapmıştı. Fenerbahçe, Jayden Oosterwolde'yi 7 milyon euro ve üzerinde bir bedelle satarsa, anlaşma gereği elde edilen karın %30'unu Parma'ya ödeyecek. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.